Kanalımıza hoş geldiniz. Daha çok kişiye ulaştırmamız için abone olmanız, yorum bırakmanız ve beğeni desteğiniz bizim için çok değerli. Kanalımız henüz yeni sayılır, bu yolculukta sizinle büyümek istiyoruz. Şimdiden teşekkürler. Başında defne tacı yokken, adı sonsuzluğa kazınmamışken. O sadece Gaius'tu. Kanında hırs taşıyan genç bir Romalı. Jül Sezar, milattan önce 100 yılının Temmuz ayında doğdu. Soylu ama siyasi gücü zayıf olan Yuli ailesine mensuptu. Ailesi tanrıça Venüs'ten geldiklerini iddia ediyordu. Soyluydu ama zenginlikten ve güçlü siyasi etkiden yoksundu. Sezar'ın gençliği, Roma Cumhuriyeti'nin çalkantılı dönemlerine denk geldi. Sınıf çatışmaları, fetih savaşları ve siyasi yozlaşma Roma'yı sarsıyordu. Tüm bu çalkantılar, Sezar'ın kaderini şekillendirecekti. Babası, aynı adı taşıyan Gaius Julius Caesar, düşük düzeyli memuriyetlerde bulunmuştu. Annesi Aurelia ise saygın bir aileden geliyordu ve genç Sezar'ın disiplinli eğitimi üzerinde büyük rol oynamıştı. Milattan önce 84 yılında, henüz 16 yaşındayken babasını kaybeden Sezar, ailenin reisi oldu. Aynı dönemde Roma diktatörü Sulla'nın baskılarına rağmen politik açıdan riskli bir aileye mensup Cornelia ile evlenmekte ısrar etti. Sulla bu evliliği sonlandırmadığı için Sezar'ın ölümünü emretti. Ancak annesinin ve güçlü dostlarının araya girmesiyle canı bağışlandı. Buna rağmen mirasından mahrum bırakıldı ve Roma'dan kaçarak Asya eyaletinde orduya katıldı. Burada cesaretiyle dikkat çekti. Mitilene kuşatması sırasında bir asker arkadaşının hayatını kurtardığı söylenir. Bu başarısıyla Roma'nın ikinci en büyük askeri nişanı olan sivil tacı, Civic Crown, ile ödüllendirildi. Sulla'nın ölümünün ardından Sezar Roma'ya döndü. Hitabet ve hukuk eğitimi aldı. Sözleriyle halkı etkileyen bir hatip olarak ün kazandı. Ama onu yukarı taşıyacak olan yalnızca sözleri değildi, stratejisiydi. İlerleyen yıllarda müttefikler kazandı, halkın desteğini aldı ve siyasi kademelerde yükselmeye başladı. Askeri tribünlük, kitiplik gibi görevlerden sonra, milattan önce 63 yılında Roma'nın en yüksek dini makamı olan Pontifex Maximus unvanına erişti. Sezar, Roma'nın gücünü, açmazlarını ve en önemlisi halkın ruhunu anlamıştı ve onun etkisi arttıkça, Cumhuriyet'in içindeki gerilimler de artmaya başladı. Bu sadece bir başlangıçtı. Bir general doğmaz, yapılır. Sezar, kılıcını Galya'da bilenledi ve tarihin yönünü değiştirdi. Milattan önce 58 yılında, Sezar Roma'da konsül olarak görevini tamamladıktan sonra Galya'ya, günümüz Fransa'sı ve Belçika'sı, vali olarak atandı.
Bu görev, ona askeri güç, siyasi bağımsızlık ve sonsuz bir fırsat sundu. Galya Savaşları, Sezar'ın dehasını kanıtladığı yerdi. Yerli Galya kabileleri, birleşik bir yapıdan yoksundu. Sezar bu zayıflığı kullandı. Diplomasi, zorbalık ve askeri taktiklerle kabileleri birbirine düşürdü, bazılarını müttefik yaptı, diğerlerini yıktı. Sezar sadece savaşı kazanmakla kalmadı, kazandığı her zaferi yazarak Roma halkının gönlünü kazandı. Commentary de Bello Gallico adlı eseri, hem savaşın bir günlüğüydü hem de siyasi bir propagandaydı. Zekası sadece savaş alanında değil, kaleminde de parlıyordu. En dikkat çekici zaferlerinden biri, Galya'nın birleşmesini sağlayan lider Vercingetorix'e karşı oldu. Milattan önce 52'deki Alesia kuşatması, Sezar'ın askeri taktiğinin doruk noktasıydı. Kuşatma altındaki şehir, hem içten hem dıştan saldırılarla savunuluyordu. Ama Sezar çift hatlı bir savunma duvarı inşa ettirdi. Hem içeriden çıkışa hem dışarıdan yardıma karşı. Sonuç, kesin zafer. Vercingetorix teslim oldu. Sezar onu Roma'ya esir olarak getirdi. Bu zafer, Sezar'ı Roma'da kahraman yaptı ama aynı zamanda düşmanlarını da harekete geçirdi. Senato, Sezar'ın artan gücünden rahatsızdı. Roma'da iktidar savaşı başlıyordu. Sezar ise Galya'da hala yenilmezdi. Bazen tek bir adım bir cumhuriyeti sarsar. Sezar Rubikon'u geçti ve geri dönüş yoktu. Galya'daki zaferlerinin ardından Sezar, siyasi düşmanları tarafından Roma'ya çağrıldı. Ancak bu çağrı, onun dokunulmazlığını sona erdirecek ve yargılanmasına yol açacaktı. Sezar bir seçimle karşı karşıyaydı. Ya gücünden feragat edecek ve Roma'ya boyun eğecekti, ya da bir iç savaşın fitilini ateşleyecekti. Milattan önce 49 yılında, Sezar ordusuyla birlikte küçük bir nehir olan Rubikon'u geçti. Bu, Roma yasalarına göre bir generallerin askerleriyle birlikte Roma topraklarına girmesini yasaklayan sınırı geçmekti. Geçerken söylediği şu söz tarihe kazındı. Alea iacta est, zar atıldı. Artık geri dönüş yoktu. Sezar hızlı ve kararlı davrandı. Düşmanları Marcus Brutus ve Pompeius, Pompey, başta olmak üzere pek çok senatör Roma'dan kaçtı. Sezar şehre girerken neredeyse hiç direnişle karşılaşmadı. Ama bu bir zaferin değil, savaşın başlangıcıydı. Pompey doğuya çekildi. Sezar onu Yunanistan'a kadar takip etti. Milattan önce 48'deki Pharsalus Savaşı, Sezar'ın lehine sonuçlandı.
Pompey Mısır'a kaçtı, ancak orada öldürüldü. Sezar Mısır'a gittiğinde tarihin en ikonik buluşmalarından biri yaşandı, Kleopatra ile karşılaştı. Kleopatra'yı destekledi, onunla bir ilişki yaşadı ve onu Mısır'ın tek hakimi yaptı. Roma'ya döndüğünde Sezar mutlak gücün kapısına dayanmıştı. Ama daha fazlası gelecekti. Güç, bir adamı dönüştürmez. Sadece içindeki özü ortaya çıkarır. Sezar mutlak güce ulaştığında kim olduğunu tüm dünya gördü. Sezar Roma'ya döndüğünde artık tartışmasız bir liderdi. Senato ona olağanüstü yetkiler verdi. Konsüllük süresini uzattı, diktatörlük yetkisini tanıdı. Ve milattan önce 44 yılında ömür boyu diktatör ilan edildi. Sezar yalnızca bir komutan ya da politikacı değildi, aynı zamanda bir reformcuydu. Cumhuriyetin çürümüş yapısını değiştirmek için köklü adımlar attı. Toprak reformları yaptı. Borçları yeniden yapılandırdı. Ticareti canlandırmak için limanları düzenledi. Roma takvimini değiştirdi, bugün kullandığımız Julian takvimi onun eseri. Vatandaşlık haklarını genişletti. Senatoya yeni üyeler aldı. Ama bu hamleler hem halktan hem de elitlerden karmaşık tepkiler aldı. Bir yanda onu bir kurtarıcı olarak gören halk vardı. Diğer yanda onun cumhuriyeti yok ettiğini düşünen aristokratlar. Sezar'ın zafer alayları büyüleyiciydi. Altın heykeller, taklar, onun adına yazılmış dualar. Roma Sezar'la yatıp Sezar'la kalkıyordu. Ama bu kadar güç, bu kadar şan gölgesinde korkuyu da büyütüyordu. Bazı senatörler, Sezar'ın krallık peşinde olduğunu düşünüyordu. Roma halkı bir kralı hiç sevmedi. Cumhuriyetin adı kutsaldı. Ve bu korku, bazılarını tarihi bir ihanete sürükleyecekti. Bir adamı öldürebilirsiniz ama bir fikri asla. Sezar ölürken bile Roma'yı sonsuza dek değiştirdi. Milattan önce 15 Mart 44 Idus Martiae. Roma tarihinin en uğursuz günüydü. Senatoda sıradan bir gün gibi başlayan sabah, kanla kaplı bir zeminle sona erecekti. Yaklaşık 60 senatör, Sezar'a komplo kurmuştu. Hepsi onun tiranlaştığını, Roma Cumhuriyeti'ni yok ettiğini düşünüyordu. Sezar senatoya girdiğinde düşmanları onu çevreledi. Her biri sırayla hançerini sapladı. En yakınındaki isimlerden biri, Brutus bile oradaydı. Sezar'ın son sözleri tarihin en tartışmalı cümlelerinden biri oldu. "Sen de mi, Brutus?" Sezar'ın düşüşü, Cumhuriyet'in yeniden doğuşunu getirmedi. Aksine, bir iç savaşlar dönemi başladı. Sezar'ın manevi oğlu ve varisi Octavianus Augustus, rakiplerini eleyerek tek adam rejimini kurdu.
Roma artık bir imparatorluktu. Sezar hayattayken Roma'yı fethetti. Ölümünden sonra efsanesi Avrupa tarihini şekillendirdi. Onun adı imparatorluğun kendisine dönüştü, Caesar. Ve bu isim yüzyıllar boyunca taşındı: Kayser, Çar, Sezar. Çünkü fikirler ölmez. Ve bazı isimler zamanın kendisini aşar. Eğer buraya kadar izlediyseniz, yorumlarda sonuna kadar geldim yazmayı unutmayın. Bu içerikle ilgili beğenmediğiniz veya düzeltilmesini istediğiniz bir şey varsa, lütfen yorumlara ekleyin. Ve bir sonraki videoda hangi büyük tarihi karakteri görmek istersiniz? Fikriniz bizim için çok kıymetli.
Born under Roman skies, with fire in his name. From the streets of Subura, he rose through the flame. Words like thunder, a mind like a sword. The Senate feared him, but the people adored. Hail to the crownless king, the lion in the dark. Crossed the Rubicon with a beating heart. Galley cries and Roman cheers, but it all ends in Brutus' tears. He wrote his wars in ink and blood, built empires rising from the mud. Cleopatra's eyes, Egypt's flame, but Rome would never be the same. Hail to the crownless king, the lion in the dark. Cross the Rubicon with a beating heart. A dagger's kiss beneath the dome. It's day, then fall Rome. Caesar's gone, but echoes stay in every crown that rose from clay.
Caesar's gone, but echoes stay in every crown that rose from clay.